Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü dünyanın neresine giderseniz gidin karşınıza mutlaka bir Beşiktaş taraftarı çıkacak. Üzerinde siyah beyaz forma giyen bir taraftarla karşılaşacaksınız. Bu yüzden bizler de sayenizde onlara da ulaşmak istiyoruz. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Öncelikli olarak siyah beyazlı videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden ötürü sizlere teşekkür ederek başlamak istiyorum. Futbolun kara günlerinin yaşandığı bu günlerde ki bu durumu çok defa değerlendirdim, ancak şunu da belirteyim ki hani gelişmeler bir anlamda Beşiktaş'ın da işine yarıyor olacak. Çünkü siyah beyazlar daha evvelki yıllarda, yani bundan bir sezon öncesine kadar Ahmet Nur Çebi dönemine başlayan Mehmet Büyükekşi olayında Türkiye Futbol Federasyonu arasındaki gerginliği bilmeyen yoktu. Yani Mehmet Büyükekşi Beşiktaş'ın başına ekşimişti ve siyah beyaz ekip görmüş olduğu baskıdan ötürü muzdarip duruma düşmüştü ve hatta demoralize dahi olmuştu. Toparlayamayan Beşiktaş odur budur yeni yönetiminde gelmesiyle birlikte hani ivme yakalayacak düşüncesiyle havaya girmişti, fakat şu ana kadar maalesef beklenenler olmamıştı. 16 Haziran'da Türkiye Futbol Federasyonu yeni bir seçime gidecek ve bu seçimde Beşiktaş adayını belirlemek için çalışmalarına koyulmuş durumda ve tabii ki bu bir hayli önemli. Eskiden olsa iki büyük kulüp başkanı bir federasyon başkanı istemediği takdirde hemen istifa geliyordu. Fakat şimdi işler değişti. Dediğim gibi Mehmet Büyükekşi Beşiktaşların başına ekşidi. Beşiktaşların düşüncesi bu yönde. Bizler de aslına bakarsanız baktığınız zaman Beşiktaş'ın yaşamış olduğu hadiseler veya çalınan puanlarını göz önüne aldığımızda aynı cümleleri kurabiliyoruz. Ama gelin görün ki her şeye rağmen Beşiktaş önce rakibini sonra da karşılaşmayı yöneten, düdük çalan hakemleri de yenmek zorunda. Bunda da türlü talihsizlikler yaşadı. Çünkü çok sakat verdi. Sarı kart cezalı, kırmızı kart cezalı futbolcular olması yanı sıra yapmış olduğu başarısız transferlerinde ceremesini çekti. Kaldı ki devre arası da buna benzer hamleler yapmıştı. Ve sezon sonu itibariyle yönetim kurulunda 3 kişi diyeceğim size. Bakın, Beşiktaş şu anda 3 kişi yönetiyor. Biri Başkan Hasan Arat, akıl hocaları Feyyaz Uçar ve Samet Aybaba. Doğru mu yapıyorlar? Bana kalsa doğru yapıyorlar. Yani birkaç kişiden fazla çok kişi katılım sağladığı zaman o zaman iş düzen bozuluyor. Yani sistem gereği nerede kalabalık olursa orada fikir ayrılıkları ve sorunlar ürüyor. Tabii ki belli bir noktada sıkalamak bir hayli kıymetli ve Beşiktaş bunu yapmaya çalışıyor ve transferler konusunda yeni sezonda özellikle Beşiktaş ve Trabzonspor'u hareketli günler bekliyor. Ancak Trabzonspor'un başı bu hadiselerden ötürü yanacak gibi onlar şu andaki durumu takip etmeye başladılar. Beşiktaş'ta Trabzonspor'un birçok transferde yollarının kesiştiğinden bahsetmişimdir. Özellikle bir menajer ki futbolcu menajerleri oyuncularını bir kulübe değil birkaç kulübe önerebiliyorlar. Bu doğrultuda hem Beşiktaş'a hem Trabzonspor'a ve diğer takımlara aynı futbolcuların önerildiği bilgisine ulaştık ki bir önceki videomda sizlere bazılarını aktarmıştım. Şimdi siyah beyazların havuzunda 100'ün üzerinde futbolcu olduğunu öğrendik. Bu gayet doğal bir şey. Her kulüpte olan bir şey. Ama alacakları rakam da belli. Şimdi nokta transferler yapacak ve nokta transferler yapmak zorunda da. Aksi takdirde Beşiktaş kimliğinden oldukça uzaklaşır. Hani son iki sezondur yaşamış olduğu depresyonu tekrar yaşamaması adına nokta transferler yapmak zorunda. Kadro kalitesini arttırmak zorunda ve işine yaramayan futbolcularla da yollarını ayırmak zorunda. Zaten bunları yapacak. Şimdi yollarını ayırmak istediği futbolculardan bahsetsek videomuz sabaha kadar sürer arkadaşlar. Biz iyisi mi o nokta transferlere gelelim. Lafı daha fazla eveleyip gevelemeden Beşiktaş'ın sağ bekle ilgili yapacak olduğu hamlelerden bahsedeyim sizlere. Yapacak olduğu diyorum, hem yurt dışı basını yazıyor hem Beşiktaş istihbaratlarımız da doğruluyor. Ancak şunu da belirteyim, benim de siyah beyazlı istihbaratım oldukça kuvvetlidir. İki sağ bekten bahsedeceğim. Bu ne demek oluyor? Beşiktaş yeni sezonda mevcut sağ bekleriyle yollarını ayıracak. Onur Bulut'u zaten istemiyordu. Stevenson devre arası gelmişti. Beklentilerin uzağında kaldı. Bu Beşiktaş'ın futbolcusu değildir dedirtti. Bence de öyle ve Beşiktaş öncelikli olarak Roma'da forma giyen Türk milli futbolcu Zeki Çelik'i listesine aldı. Zeki Çelik'i sadece Beşiktaş değil Galatasaray'da listesine aldı almasına ama gelin görün ki Beşiktaş bu konuda çok bahsediyor. Şimdi burada Zeki'nin kararı da önemli ve kulağıma gelen bilgiler Roma'da forma şansı hani istediği gibi bulamayan Zeki Çelik de bu transfere sıcak bakıyormuş. Şimdi bakmasına bakıyor fakat maliyeti olacak. Beşiktaş Zeki Çelik transferini bitirebilmek için öncelikli olarak kiralama formülünü devreye sokacak. Kiralama ve satın alma opsiyonuyla beraber oyuncuyu kadrosuna katmaya çalışacak. Ki bu konuyla ilgili girişimlerine başladı. Zaten olması gereken de bu. Zaten Beşiktaş'ın da ihtiyacı var. Ha, Zeki Çelik hakkında olumlu cümleler kurabiliriz, şeyler söyleyebiliriz. Beşiktaş'ın sağ beki olması halinde bir başka isimden de bahsedeceğim. Bakın onu da önüne koyduğunuz zaman bambaşka şeyler söyleyebiliriz, olmak zorunda da. Öte yandan bir başka futbolcu, o da Ekvadorlu arkadaşlar. 26 yaşında, kendisini Galatasaray Sparta Prag maçından hatırlayacaksınız. Özellikle 3-5-2'nin sağında mükemmel işler yaptığını görmüşsünüzdür.
Hareketli, dinamik bir futbolcu. O kulvarı çok iyi kullanıyor. Umarım Beşiktaş bu transferlerin dışına çıkmaz diyeceğim. Bakın eğer ki Joe Worrall gibi veya buna benzer daha farklı bölgelerde oynayan ve düşüşte olan futbolculara giderse yine başına çorap örmüş olur ve bir senesi kalmış olan yönetim bir senesini doldurmadan gider arkadaşlar. Çünkü Beşiktaş taraftarı mevcut yönetimi yeni sezonda görecek. Bakalım Feyyaz Uçar, Samet Aybaba, Hasan Arat üçlüsü bakalım yeni bir Beşiktaş'ı taraftarlarına izlettirebilecek mi? Bu yüzden sağlam transferler yapmak zorunda. Dediğim gibi miladı dolmuş veya düşüşte olan futbolculara gittiği takdirde başını ağrıtır. Şimdi bir kanat oyuncusundan bahsetmiştim sizlere. Benim çok beğendiğim bir isim ve kendisine pek hatırlayacağınızı düşünmüyorum ama şöyle bir hafızalarınızı yorarsanız, yoklarsanız aklınıza gelebilir. 2 sezon evvel Fenerbahçe Olympiakos maçını izleyenler hatırlayabilirler. Masuras'tan bahsetmiştim. Hızlı ve öfkeli bir futbolcu olduğundan söz etmiştim. Hani Beşiktaş sol kanada bir futbolcu arıyordu ya, aslında sağ ayaklı bir futbolcu ama hem Olympiakos hem de Yunanistan milli takımının sağ ve sol kanadında görev yapan bir futbolcu. Hızlı ve öfkeli dediğim gibi, yani onu öne koyduğunuz zaman belki Rashica'yı düşünmeyebilirsiniz, bunu da bilemiyorum ama sola attığınız zaman da oynayabilen kalibrede bir futbolcu. Şimdi arkasında Zeki Çelik ve bu bahsetmiş olduğum güncel piyasa değeri 3.3 milyon avro olan Sparta Prag'ın sağ bekinde koyduğunuz zaman o koridor felaket işler diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bahsettiğim futbolcu ofansif oynamayı da çok seviyor. Özellikle Türk futbolunda 3-5-2 sistemi işlemiyor ama farz et ki 4-4-2'de oynayan takımlar farz edin ki yine öne doğru çıkardıkları zaman özellikle yararlanabilecek olduğu dinamizmde harekette olan bir futbolcu olduğundan söz edebilirim ki Beşiktaş'ın da böyle isimlere ihtiyacı var ve siyah beyazlar güncel piyasa değeri dediğim gibi 3.3 milyon avro olan futbolcu için kollarını sıvamış durumda. Şimdi takımlar için sağ ve sol bekler bir hayli kıymetli olmalı. Beşiktaş'ın sol bekinde bir futbolcu var. Bir de Berkay Yılmaz'ı kadrosuna katmak istiyor. İki aslında birkaç futbolcu var da hani ben kalite anlamda bir futbolcu diyorum. Ve sağ beki oldukça kötü. Zaten zaman zaman buraya Necip'i atıyorlar. Yani sadece sağ bekte değil, Necip'i birçok noktada oynatıyor. Bu da yokluktan kaynaklanan bir şey olduğundan dolayı ve Beşiktaş'tan şampiyonluktan bahsedebilmesi adına bu gibi takviyeleri yapması gerekiyor. Ve bu isimlerden nokta olmalı. Bana kalırsa Zeki Çelik, yani şu anda düşündükleri bu iki isim de nokta ismi olacaktır. Ki bu konuda girişimlere başladığını ve menajeriyle temas halinde olduklarından bahsederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.